Merhaba. Dördüncü partın başlangıcı. Dördüncü parttayız şu an. Tamam. Aa, şey gözükmedi. Çıkacağı yer gözükmedi. Bir anda çıktı, öldüm. Tamam, bunu biliyorum ya. Bunu hızlı geçmenin bir yolu yok mu? Neyse. Zıplamadı. Bastım ama zıplamadı. Çok yetenekliyim ama oyun bana izin vermiyor ki oynayayım. Tamam, sol üste gideceğim ben. Oradaki şeyi alacağım, X P'yi. X P gördüm mü kaçırmam. Ben gidilmiyor. Evet. Burayı da geçtik. İlk denemede geçtim. Şimdi <laughs> bunu tartışmak bile istemiyorum. İlk denemede geçtik. Gitti. Basit oyun. Acaba kolay modda da bunlar tek atıyor mu? Yoksa böyle üç can, iki can falan mı götürüyor? Buradaki orbu alamıyoruz. Aa, bunlar dikenmiş ya. Ne olacak şimdi? Ha, buradayız. Nereden doğduk ya? Ya bunu görmeyeceğim artık. Yeter, geçtim ben burayı zaten. Nedir yani? Bu basit bir şey. Çok görüntüsü çok güzel oyunun ya. Cidden şu, şu efektlere bak. Yani görsel açıdan beni hep memnun eden bir oyun şu ana kadar. Burayı da save aldım. Tamam, sen git. Nereden gideceğiz? Aşağı doğru iniyoruz. Soldan gidemeyeceğiz. Sağdan gidiyoruz.
Gördüğüm her canlıyı öldürmek zorunda değilim. Tamam, burada da her şeyimizi fullememize yardım eden bir yer var. Yenilendim resmen. Hop. İbidik. Ah, aşağı iniyor. Tamam, bunu takip ediyoruz. Ha, bu benim üstüme düşenmiş. Neyse. Neyse ki save'im var. Save'im beni korur. Yenilendim tekrar. Bir yaratık da yenileniyor mu? Yenilenmiyor. Hadi bakayım. Herkesi öldürüp öldürüp canım gidince oraya save alırım. O ne? Aa, beni bekliyor. Ha, bu şeyden. Bir kere bunu atlatmıştık. Ha. Bunu geçtim ve arkasına gittim. Ha. A. Aha. Yok olduk. Tamam, sorun değil. Orayı, oranın içinden geçeceğim. Sen öl be. Ah. Bir can gitti de sıkıntı yok. Buralardan hep X P. Hop. Görmemiştim. Ama bunu da kim yer yani? Aşağısı kırılmıyor. Baktım. Hmm, burası daha yüz, yani geniş bir yere açılıyor. Save alayım. Sonra bakalım burada ne var. Ah, neyse save aldık. Bunu öldürmeye çalışmayayım. Hmm, buradan X P aldım. Başka ne var? Solda bir kapı var. Kapıya gidebilir miyim? Aşağısı su. Gidemem. Tam oradaki şeyi alayım. Bunu alayım. Yeterli. Ah. Ah ah ah. Bu sefer yani takılmayacağım. Yukarı da çıkamıyorum. Tam bomboş bir yermiş o zaman şu an için. Sağ üstte ne var oraya bakalım. Aa, görmedim. Yani göstermedi ki göreyim.
Bir tane daha var mı? Yok. Ah. Tamam, aldık onu. Tam bu güzel bir şey. beş tane olunca kapıları açabiliyorum. Çünkü şimdi dört tane var. dört tane varsa da buradaki kapıları açabilirim ama suda yüzemediğim için sol tarafa geçemeyeceğim. O yüzden açamıyorum. Ama güzel, karlı bir işti. Mana orbu almak beni bayağı iyileştirdi çünkü genelde beş tane istiyor. Burada dört tane isteyen de çok varmış. Ama ben beş tane görüyordum. He, dört müydü hepsi? He, ortadaki mana istemiyor. Ortaya benim orbum yerleşiyordu. Üstte iki, altta iki ile dört, dörtlü bunlar kapılar. Tam o zaman bütün kapıları şu anki açabilirim. Güzel oldu. Hop can. Artık ya, gene tek hitte öleceğim. Bir can daha lazım. Ah! Kafama geldi yavaş. Gideceğiz tekrar o mavi orbu alacağız. Tam save almak hep aklımızda olması gereken bir şey. Bunu da almışken save alalım yani. Zaten fullüz. Şuraya geldim, aldım save'imi. Tamam, şimdi açabilirim. üç istiyordu, açtım. iki istiyordu galiba ortadakini saymazsak. Ha, ne oluyor lan? Lan sola gidecektim ben. Niye sağa gittim ki? Gumor'un hideout'u. Gumor ağzına sıçacağım şimdi. Çok kaşındım. Sıfır var. Hayda. Şimdi sol tarafı açtık. Sola gidemedik. Görüyor musun? Gumor'una başlatacak şimdi beni. Ah. Ha, çok iyi. Bak bilmeden yaptım ama üç bin I Q'luk hareket gene. Tamam. Şimdi sola gidebilirim. Gidemez miyim? Heh. Bir de şuraya save alırım. Mis.
Buradan çıkamıyorum. Burada bir şey var mı? Gözükmüyor. Ne var? Ha. Hmm, su var. Ha, buradan geçemem ki. Geçemiyorum. Zaten geçemiyormuşum. Tamam, içim rahatladı en azından. Buradan da zıplanmıyor. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Hikayeye tabanlı buraya düşeceğiz demek ki. Humor Hideout. Evet. Sağdan gideceğiz. Bu ne yapıyor? Çarpışan arabalar. Sağdan sağdan mı gitsem aşağı insem mi? Ha. Stable değil. Tamam, aşağı inerim o zaman. Çok da değil, aynen. Bulduk bunu. Bunu bulduğumuza göre oraya gidip bütün map'i aydınlatabilirim. Ah, zıplasaydın keşke. Bir zıplamayı da düşün arada. Dınınınınının. Ho, seni gidi hocu. Buradan gidiyoruz. Bir zıpladım ama ya. Yok. Bu kadar da değil. Sen de beni iyice yeteneksiz gösteriyorsun Ori and the Blind Forest. İyice yeteneksiz gibi gözüktük. Şu an controller'dan oynadığım için biraz kötü oynuyorum çünkü ben bir P C oyuncusuyum fakat gerçi bunu bilgisayarda oynasam da yok ederdim bu arada. Nyeh, nyeh. Adam tükürdü, ben öldüm. Kuduracağım birazdan. Tatlılığına bir bakın. Hmm. Ben buraya save alabilirdim de mavi şeyim de yokmuş. Manam. Sağında ne var hemen?
Hop, burada can var diyecektim. Game saved. O yüzden sıkıntı yok. Sen çık. Vurayım senin kafana. Tamam ya. Sen kimsin? Çok az canı gidiyor. Ama yani çok basit bir mekanik. Yani ilk denemede geçmek sonunda, yani bunu ilk denemede geçmesem kudururdum. Hiç olmazsa bu, <laughs> bunu ilk denemede geçtim. Ya bu boşa gitmesin. İlk denemede geçtim, rahatladım dedim yani. O kötü oyunlardan sonra buna mesela iki kere öldükten sonra bu çok iyi geldi. Ama ben şimdi burada map'i açacaktım. Map'i açamadık. Peki şu üstten geldiğimde tekrar aşağı düşünce büyük bir ihtimalle böyle buradan böyle tırmana tırmana gideceğiz tekrar yukarı. Öyle bir şey açarız. Mesela burası çıkmaz sokak, değil mi? Tam burada işimiz bitti yani. Tamam, geri dönecekmişiz zaten. Dönelim. Tamam, yukarı mı çıkalım? İlk bir sola gidelim ya. Map'i bir aydınlatalım. Aa, ne kadar büyükmüş. Tamam, sağ taraftayım. Save aldım. Aha, kötü kaldık. Aşağıdan gidecekmişiz. Aa, orada da şey varmış.
Kolaydı. Üstüme atlaydı. Sen de anahtara ihtiyacım var. O da aşağıda. Ah. Save'imizi de aldık. Şimdi anahtarı da açabilirim kapıyı ama şuradan yukarı çıkamıyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Peki buradan? Yok, oradan. Tamam, açtım. Heh, buradan geçiliyormuş. Ben diyecektim kapı açılmadan geçebilir miyim? Bunlar ne için burada? X P alayım diye mi? Yok, mavi şeyi alayım diyeymiş. Mavi manayı aldık. Oyunu kaydettik. Güzel. Düşüyor biraz. Ne alıştım ya. Dedim ve öldüm. Bunu da diyecektim. Alıştım dedim ya, kesin tek yiyeceğim şimdi de, diyecektim. Ah ah ah. Benim ve şu şom ağzım. Ama alıştım yani. Alışmış olmayı diliyorum da diyebiliriz. Ya bunun en, en rahatı altından geçmek. Burada bir şey var mı? Yok. Of, yeni özellik. Double jump gibi duruyor. Ya ho. Yabadabadu. Double jump. Okey. A altımdan bir şey çıkıyor ama. Devliyorum oyunu. Double jump. Her yere giderim. Heh, gel gel. Gel seninle kapışacağım, gel. Ah. Ah ah ah. Sıkıntı yok.
Sıkıntı var. Ya oğlum yeni uyandık ya. Yeni, yeni doğduğumda böyle şeyler olmasın. Hop. Bir save. Sağdan vurdum, bir soldan vurdum. Şaşırdı. Öldürmeme gerek yok. Double jump'la gidilecek bir yer vardı sanki ama. Ben geldim. Aynen, buradan double jump'la çıkabilirim. Şimdi yukarıdayız. Sağa doğru double jump atılıp yere tutunalım. Bir şey yok. Ah be. Nasıl tek yedim? Çok fazla vurdu. iki bin canım vardı ya. beş canım falan vardı. Geber. Ben burada da save alayım. Canavarların yanında soul link oluşturamazsın falan. Self destruction. Tamam. Burada oluştururum. Evet. Çok güzel. Bir mana daha, beş manalık kapıları bile açabilirim artık. Tam da gereken şey. Bütün kapılar önümde diz çöksün. Buraya da bir save. Böylece artık istediğim yere gidebileceğim. Bir de burada can var. Şey, mana. Mana diyorum. X P. Burası var. Sağ taraf full açıldı. Her şeyi de emmişim oradaki. Her şeyi almışım. Sol tarafa geçtik. Burada bir partı bitiriyorum. Dördüncü part burada son buluyor.